Herkese merhaba. Bu videomda size biraz görücü usulü evlilik hakkında bahsetmek istiyorum. Bu aslında çok önemli bir konu. Fakat birçok kez birçok kişi tarafından göz ardı edilmekte. Bunun çoğumuz etkilerini taşıyoruz dünyada. Dünyada demek istiyorum çünkü dünyanın her yerinde var. Ve geçmişe baktığımızda genetiğimizde bazen kişiler daha birbirlerini tanımadan belki resim aracılığıyla bu kişiyle evlenmek zorundasın şeklinde aileler tarafından bir araya getirilmiş. Hatta daha da evvel beşikten itibaren bir araya getirmek zorunda kalmış olan çiftler var. Şimdi tabii ki bunların arasında yürüyen evlilikler var, birbirlerine uyumlu enerjiler var. Ancak da olmayanlar için nasıl bir şey söz konusu? Daha sonra doğan çocuklar için muazzam bir enerjisel dolanıklılık söz konusu. Çünkü baştan beri bir yalan içindeler. Sadece aileler istedikleri için evlendiler, bir araya geldiler ve çoğunlukla genetikte buna ayrılıklarına veya ayrılmalarına izin vermeyen kurallar, ondan sonra yeminler, sözler, antlar, akitler olduğu için, gelenekler olduğu için bir arada kalmak zorunda hissediyorlar bu kişiler evliliklerinde. Dolayısıyla hiç hoşlaşmadığı kişiyle bir arada ömür boyu kalıyorlar ve çocukları da bu şekilde ne gördülerse evlilikle ilgili bilinçaltlarına bu kalıpları yazıyorlar. Yani evlilik uyumsuzluktur, evlilik kavgadır, evlilik anlaşmazlıktır, evlilik sevgisizliktir şeklinde olduğunda bu çocuklar da evlilik arayışına girdiklerinde veya evlendiklerinde istem dışı bu kalıpları dönüştürmedikleri sürece kendi evliliklerinde de bu kalıpları devam ettiriyor olabilirler. Dolayısıyla şimdi burada ne yapıyoruz? Burada değişik tekniklerle bilinçaltınızdaki evlilikle ilgili bu olumsuz kalıpları dönüştürüyoruz. Dolayısıyla size daha sağlıklı, daha mutlu, daha sevgi dolu bir zemin yaratmış oluyoruz. Hem ilişkiniz için hem evlenmeyi seçiyorsanız evlilik için veya başka nasıl bir şey olabilir? Kişi evlenebilir. İlk başta kendi bilinciyle evlenebilir. Tabii ki kendi bilinciyle evlenebilir. Ama daha sonra da bu evlilikte bir süre <clears throat> kendi isteğiyle zorlayarak mutluluk yaratmaya çalışabilir. Ama altta hala bu olumsuz kalıplar devam ediyorsa bunlar er ya da geç ortaya çıkacaktır. Ve bu sanki bir bombanın üstünde oturmaktan bir farkı yok aslında düşünürseniz. Bu Ne zaman patlayacağı belli değil. Her an patlayabilir ve bu enerjiler açığa çıkabilir ve birdenbire uyumsuzluklar başlayıp boşanmalar başlayabilir. Dolayısıyla herhangi bir ilişki istiyorsanız hayatınızda, böyle bir geçmişiniz varsa mutlaka bilinçaltı dönüşüm tekniklerini tavsiye ediyorum. Eğer hangisini seçeceğinizi bilmiyorsanız seans da alabilirsiniz veya bir tanesiyle seçip onunla ilerleyebilirsiniz. Web sitemde 4-5 tane teknik var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ondan sonra bir de ilişki üstüne yaptığım seminerleri seçebilirsiniz. Evet, daha başka neler mümkün diyorum. Hepinize keyifli bir ilişki diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.